Hep birlikte hatırlayacak olursanız o Çıkış 3. bölümdeki yanan çalının kalbinden seslenen o derin mesaja bir kez daha gitmek istiyorum. Musa, Musa, fazla yaklaşma. Çarıklarını çıkar, bastığın yerler kutsal topraklardır diye seslenmişti. Yine bu kaldığımız bölümden şimdi devam edelim istiyorum. Bugün birine adın nedir diye sorduğumuzda veya seslendiğimizde alacağımız bir cevap, bir etiket veya bir isim, değil mi? Ama kutsal kitabın kadim dünyasına gerçekten indiğimizde oradaki isim bundan çok daha fazlasını söylüyor. Yani bir isim, bir karakter, bir öz ve gücü temsil ediyor. Bugün bile bunun etkilerini görüyoruz. O trafikte, yoğun trafikte sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bilmiyorum, kusura bakma. Evet. Çıkış 3. bölümdeki o yanan çalının kalbinden o derin mesaj gerçekten çok etkili oluyor. Evrenin ulu mimarı o dostum dediği Musa'ya seni adınla tanıyorum derken aslında Musa senin incini, cincini, her şeyini biliyorum demek istedi. Senin özünü biliyorum, senin kimliğini biliyorum. Seni çok iyi biliyorum diyordu. Ama Musa korku ve tereddütün içerisinde aslında hayatının en büyük görevini almak üzereydi. Çünkü Yaradan ona haydi şimdi halkımı Mısır'dan çıkar demişti. Musa böyle bir görev için gerçekten hazır mıydı? Kendini yetersiz hissediyordu. Ve o diyalog esnasında Yaradan'a ya ben kimim ki Firavun'a gideyim dedi. Ne kadar bizden değil mi böyle bir soru? Hayatımızın zorlukları karşısında, problemlerin karşısında, sıkıntıların karşısında ben kimim ki bunları halledebileyim veya ben kimim ki egoma, Firavun'a gidebileyim? Bunları hep soruyoruz. Ama Musa'nın buradaki ben kimim ki sorusu çok kritik bir sorusu. Bir kimlik arayışından ziyade farklı bir şey var burada. Ve Yaradan'ın cevabı da muhteşem. Musa'dan o arayışı alıp kendi üzerine odaklıyor adeta.
Musa kuşkun olmasın diyor. Ben seninle olacağım. İbranicesi ki ehye immah. Ben seninle olacağım. Ve Yaradan çok enteresan, bunun anahtarını ta en başından bizlere veriyor. Önemli olan diyor Musa senin kimliğin değil. Önemli olan Murat senin kimliğin değil. Muammer senin kimliğin değil. Önemli olan benim kimliğimdir diyor. Cevabın merkezindeki o ilk kelime ehye, ben olanım olacağım, her şeyin temelini oluşturuyor. Ve bu ilahi varlığın gücü o kadar büyük ki sonraki çıkış bölümündeki ayetlerde özellikle 7'de Yaradan Musa'ya şunu söylüyor. Seni diyor Firavun'a Tanrı gibi yaptım. Evet ve bir şekilde vaadini somutlaştırmaya başlıyor. Musa'nın bildiğiniz gibi Musa kekemeydi. Musa'nın kekemeliğine rağmen kendi o bireysel ve sınırlı kimliğinin ötesine bir şekilde geçerek Yaradan'ın sonsuz o kimliği içinde bir rol bulmaya başlıyor. Ama kimliği asla silinmiyor. Tam aksine ilahi bir amaçla yüceltiliyor. İlahi bir amaçla tamamlanmaya başlıyor. Musa'nın sorduğu ben kimim ki sorusunun cevabı belki de şuna dönüşüyor. Ben onunla birlikte olanım şeklinde. Bu çok bize yabancı gelmiyor. Özellikle Galatyalılar 2.20'de artık ben yaşamıyorum, Mesih bende yaşıyor ifadesi gibi. Ama Musa çok iyi biliyordu ki halkına geri döndüğünde ona soracaklardı. Seni kim gönderdi Musa? Gönderenin adı ne ki? Merak sorusu değil. Bu sorunun arkasında o nasıl biri, onun gücü ne, ona güvenebilir miyiz? Evet, Mısır'da sonuçta okuyoruz, sıkıntılar yaşadılar ama kendilerine ait bir şehirleri de vardı. Yedikleri önünde, yemedikleri arkalarındaydı. Ve o diyalog esnasında Musa Yaradan'a tekrar döndü. Adın ne diye sordu. İşte o meşhur, o derin ifade geldi. Ehyeh Asher Ehyeh. Ehyeh Asher Ehyeh. Genellikle ben, ben olanım diye çevrilir. Ama şimdi bu genel kavramın biraz daha ötesine, derinliğine inmek istiyorum.
Biraz teknik olabilir ama inanın faydasını göreceksiniz. Ehye'nin İbranice kökü Hayah'tan gelir. Sadece olmak fiili değil, aynı zamanda oluşmak, dönüşmek, tezahür etmek anlamına da geliyor. Hayah kökünden. Ve Ehye, İbranice'de birinci tekil şahısta ben formundadır. Ehye. Ve burası çok enteresan. Bitmemiş zamanda çekilmiş halidir. Bitmemiş zaman kipi ne acaba? Hem devam eden, yani şu an ben olanım ama aynı zamanda da bir şekilde gelecekte gerçekleşecek olan bir eylemi, yani ben olacağımı ifade eden bir zaman kipi. Bunun örneklerini Davut'un hayatında da görüyoruz. Davut bir şekilde daha kral olmadan önce ilerideki kral olacağı süreçten bahsederken bu zaman kipinden faydalanmış. Dostlar, <clears throat> Rab Tanrı Musa'ya bir şekilde Zeus gibi veya Baal gibi veya Ra gibi farklı bir isimlerle telaffuz etmiyor. Adın ne derken. Çünkü onların hep bir sınırı var. Hep bir özelliğiyle sınırlı, değil mi? İşte fırtına tanrısı, güneş tanrısı, bereket tanrısı gibi. Ama Yaradan kendini bir etikete asla ve asla sığdırmıyor, sınırlandırmıyor. Çünkü onun ismi onun varlığının ta kendisi. Çok önemli. Şimdi bu Ehyeh Asher Ehyeh isminin içinde yatan dört derin ifadeye değinmek istiyorum. Bir elmasın farklı diğer yüzleri gibi düşünelim lütfen. Birincisi, ben neysem oyum. İngilizcesi I am what am I. Doğru herhalde. Ben neysem oyum diyen aşkın ve değişmez Tanrı. Aşkın ve değişmez. Aşkın derken işte o Tanrı'nın bizim tanımlarımıza, kalıplarımıza sığmayacağının ifadesinden bahsediyoruz. O bütün sınırlarımızın ötesindedir aşkınlığı.
Ve değişmezliği de Malaki 3:6'da dediği gibi ben Rab asla değişmem. Evet. O hayatımızın fırtınalarında sığınabileceğimiz her zaman var olan kayamız, kalemizdir. Dostlar, özü asla değişmez. Her ne yerde olursak olalım, her ne sıkıntının altında olursak olalım, biliyoruz ki o bizim sırtımızı yaslayacağımız bir kaya veya bir kalemizdir. Özü değişmiyor. Ben neysem oyum diyen aşkın ve değişmez Tanrı. İkincisi, ne olacaksam o olacağım. I will be what I will be. Ne olacaksam o olacağım diyen içkin ve dinamik Rabbimiz. Ne demek istiyoruz içkin derken? Onun bu dünyadan kopuk olmadığını, tam tersine yarattığı bütün dünyanın içerisinde dinamik olduğunu bize söylüyor. Sanki şöyle der gibi, halkımın neye ihtiyacı varsa ben o olacağım. Ne demek bu? Eğer ihtiyacımız bir şifa ise, evet, o Yahve Rafa şifa veren olur. Eğer ihtiyacımız bizim bir sorunlardan, problemlerden çıkış yolu ise, işte o bize Yahve Yire sağlayan olur. Özü sabit ama bizimle olan Yaradan'ın ilişkisi dinamik olan bir yüce Rabbimizdir. Ne olacaksam o olacağım diyen içkin ve dinamik Tanrımız. Üçüncüsü, şimdi neysem o olacağım. I am what I will be. Şimdi neysem o olacağım diyen, kendini adeta alçaltan Rabbimiz. Bu onun sonsuz ve aşkınlığının sadece bizimle ilişki kurmak için kendini sınırlayarak alçaltması ve bizim düzeyimize kadar inmesinin ifadesi. Tıpkı Yaratılış 18'de o İbrahim'in çadırını ziyaret eden ve orada yemek yiyen Rabbimiz gibi. Veya Mesih İsa'nın günahkarlarla veya vergi görevlileriyle oturup birlikte yemek yemesi. Şimdi neysem o olacağım diyen, kendini alçaltan biri Rabbimiz. Ve dördüncüsü, ne olacaksam oyum. I will be what I am.
Evet. Ne olacaksam oyum diyen Tanrı. Yani bu Tanrı'nın eninde sonunda bir şekilde özüne döneceği ve her zaman gerçekte neyse o olacağı. Zekeriya peygamberin Zekeriya 14:9'da şöyle bir ayette şöyle geçiyor. O gün diyor Rab tek olacak, adı tek olacaktır. Yani bu onun krallığının ve yüceliğinin bir gün herkes tarafından idrak edileceğinin, kabul edileceğinin bir peygamberlik vaadidir. Ne olacaksam oyum diyen, yücelen Rabbimiz. Dostlar, işte bu dört yorum bir araya gelince Ehyeh, Asher, Ehyeh ifadesinin ne kadar derin ve boyutlu bir yaradan portresi çizdiğini görmekteyiz. Hem aşkın hem içkin, hem değişmez hem dinamik, hem kendini alçaltan hem de yücelen Rabbimiz. Müthiş bir şey. Ve tüm bu detayları nerede görüyoruz? İşte o yanan çalının içinde görmekteyiz. O yanan çalıdan bu ifadeleri almaktayız. Ayeti hatırlayacak olursanız Tanrı yanan çalının etrafında, sağında, solunda değil, onun içinden, özünden, içkinliğinden, değil mi? Oradan seslenmişti. İbranice'de buna mitok deniliyor. İbranicesi mitok. Işık içeriden dışarıya bir şekilde yansıyor. Ve Musa olanlardan ortalama 40 yıl sonra bile yasanın tekrarı bölümünde bundan bahsederken, bu olaydan bahsederken enteresan bir ifade kullanıyor. Çalılıkta oturan diyor. İbranicesi şokheni. Bu şu anlama geliyor. Geçmişte olup bitmiş bir şey değil. Bugün de hala bu zamanda da devam eden bir süreci, bir mevcudiyeti gösteriyor. Dostlar, Ehye, ben olanım, ben olacağım dedikten sonra Tanrı birinci tekil şahıs ifadesinden hemen sonra Çıkış 3.15'te halkın bu sefer ona nasıl sesleneceğini anlatıyor. Onlara de ki diyor, beni size atalarınızın Tanrısı, İbrahim'in, İshak'ın, Yakup'un Tanrısı, Yud Hey Vav Hey, Yahve gönderdi. Sonsuza dek adım bu olacak. Kuşaklar boyunca böyle anılacağım diyor.
Çıkış 3.15'te. Yani Yud, Hey, Vav, Hey aslında üçüncü tekil şahıs formunda o olandır anlamına geliyor. Ehyeh, Asher, Ehyeh ile Yud, Hey, Vav, Hey arasındaki paralellik aynı anlam derinliğini sağlıyor bizlere aslında. Biri Ehyeh, Asher, Ehyeh, Rabbin kendi tanımı. Yud, Hey, Vav, Hey ise bizim ona seslenişimiz. İkisi de ama aynı gerçeği, aynı hakikati gösteriyor. O yaşayan, eylemde bulunan, evet bugün, dün, bugün ve sonsuza dek aynı. Ama her gün bizimle yeni bir ilişkide olan bir Yaradan'dan bahsediyoruz. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Evet, Rab Tanrı Musa'ya seslenirken ne bir tapınaktan ne de bir saraydan, görkemli bir yerden seslendi, değil mi? Dağdaki sıradan bir çalının içerisinden Musa, Musa diye seslendi. Peki, gerçekten bizim hayatımızın sıradan çalıları neler? Yaradan'ın hiç o beklemediğimiz gündelik koşuşturmalarımızın içerisinde, rutinlerimizin içerisinde bize de adımızla seslendiğini veya sesleniyor olabileceğini hiç düşündünüz mü? Lütfen gerçekten buna dikkat edin. Çünkü orada öyle bir tatlı ince ses var ki duymaya çalışın. Toparlamak istiyorum. Dostlar, gerçekten Yaradan'ın ismi öyle ezberlenecek bir isim, bir kelimeden ötesi. O sığınılacak bir kalemiz. Onun ismi bize aynı anda iki büyük gerçeği fısıldıyor. Üzerine dünyaları kurdu o değişmez kaya. Evet, güvenilir olan ve yanı başımızda yürüyen bir dost kadar yakın olduğunu söylüyor bize. Peki bu kadar şeyden bahsettik. Ne işimize yarayacak ki? Birinci tekil şahıs, üçüncü tekil şahıs, bunlardan bahsettik. Çok şey değişecek. En başta artık dua hayatımız değişmeye başlayacaktır. Eğer bunu gerçekten farkında olabiliyorsak. Artık boşluğa veya uzaktaki bir güce seslenmiyoruz. Aksine hem evrenin o hükümdarı olan kudrete hem de hayatımızın o en sıradan anın içinden fısıldayan o şefkate sesleniyoruz.
Musa'nın deminki tabiriyle yanan çalıdaki oturan şokeni demiştik. İnanın bugün de burada şimdi oturuyor. Ve vaadi hala geçerli bizlere. Korkma, kuşkun olmasın, ben seninle olacağım. Ehye imma. Çünkü ben, ben olanım. Ehye aşer, ehye. Dün, bugün ve sonsuza dek var olan. Amin.